Evet arkadaşlar, yumurtaların gün gün gelişim aşamalarını görüyorsunuz. İlk on gün içerisinde de biz resmen yumurtaların gebelik testini yapacağız. Hazırsak başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ben kuluçka yüz otuzluk makinemizin tavuk çıkımındaki döl kontrolü için buradayız. Şimdi sıcaklığımız otuz yedi virgül sekiz ile otuz sekiz virgül iki olması lazım. Tavuk için bu. elli ile altmış, elli beş ile altmış arası nem olması lazım. Biz en yükseği altmışa getirdik. Çünkü şimdi içerisinden yumurtayı alacağız ve ledin üstüne koyup sivri tarafını koyup led tuşuna basıp içine döl olup olmadığını kontrol edeceğiz. Hazırsak başlıyoruz. Çok uzun süre tutamayacağız çünkü e, içindeki nem dengesi ve sıcaklık azalmamalı. Şimdi makineyi straforla gönderiyorlar. Yani köpükle, straforla. Şimdi köpüğü çıkardık. Kapağı açıyoruz kontrol için. Ve ışığı kapatıyoruz. Karanlık bir ortamda olması gerekiyor görebilmemiz için. Yumurtamızı içeriden hemen alıyoruz. Ve sivri tarafını koyuyoruz. Hemen kontrol ediyoruz. Var mı bir şey?
Evet.
Şurada gördüğünüz bir karartı var. Şu kırmızılara bakmayın. Onlara biz e, farklı farklı cins tavuklar koyduk. Tavuk yumurtaları. Çok uzun süre tutmayın. Ortalama üç ve beş saniye arasında hemen koyun ve çıkarın. Sivri tarafını koyduk. Çeviriyoruz. Oo, bildin dönüyor içinde kızım benim.
Dolu.
Ne kadar tatlı. Dönüyor. Kıvır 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 kıvır. Sanki farklı mıydı o civciv yumurtası?
Hı hı.
Hep farklı farklı bakın. Bu da e, yine farklı bir cins. Bu da böyle sallanıyor. Çok sallamaman lazım ama dikkat et. Yumurtaları sarsmamamız lazım. Çok daha yavaş bir şekilde. Son bir iki tane daha deneyeceğiz. Koyduk. Gerekirse ben çevireyim.
Maşallah maşallah maşallah.
Evet.
Dolu.
Küçük bir kafa gördük yine. İnşallah bunlar boş gözüküyorsa, saydam gözüküyorsa, hiçbir şey yok gibi gözüküyorsa bilin ki o yumurtadan hayır gelmez. Yine bir karartı var. Ee, hareket ettirmeyelim çok.
Normalde ay gibi parlar eğer boş ise.
Evet. Bir de kaz yumurtası deneyebilir miyiz? Bu da tavuk yumurtası. Boşsa zaten önden arkadan hemen kendini gösterir.
Kafası burada.
Evet. Ay kuşum benim, minnoşum oynuyor oynuyor.
Görüyorsunuz oynuyor.
İnşallah bugün on gün içerisinde çıkarmanız lazım. onuncu günden sonra yumurta çıkarıp kontrol etmemeniz gerekiyor.
Bu da kaz yumurtamız.
Fotoğrafını da göstereceğim ben size on günlük nasıl bir şekil çıkmalı. Nem değerimiz düşüyor. Bir tuşa basıp susturduk.
Bu da kaz yumurtamız.
Evet, bu da kaz yumurtamız. İçi dolu değil mi?
Evet.
Yani orta kısmında bir şey gördüm ben.
Hı hı.
Nemimiz düştü, hemen yükselteceğiz ve nemimizi dengelemeyi yapacağız.